Bir gün gökyüzünden kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahipler. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Runo, Marucho, Julie ve Bay Havalı Shun ve Alice'le birlikte biz Bakugan Savaşçılarıyız.
Bakugan Savaşçıları.
Bakugan, iki dünya, bir amaç.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan dan dan budur Bakugan.
Bakugan Savaşçıları. Ben Marucho. Kükrememi duyun. Savaşçılar kader boyutunda tanıştığımız 6 efsanevi Vestroia askeri tarafından sınanmamız için sınav dünyasına gönderildi. Acaba benim sınavım nasıl olacak?
Ben çıkarmak üzereyim.
Dan, Shun, Runo, Julie, neredesiniz? Aa, sanırım diğerleri başka bir yere gönderildi.
Bence sadece biz bu korkunç yere gönderildik ve sonsuza dek hedefimiz olmadan dolaşıp duracağız.
Bir saniye. Sen de tuhaf bir ses duydun mu acaba?
Sanırım karnımdan geliyor. Uzun zamandır yemek yemedim.
Ayağını sola çeker misin?
Aa! Aa! Çok özür dilerim. Her kimsen iyi misin sen?
Evet, yani hayır. Suya ihtiyacım var. Su.
Tabii ama nerede bulacağım şimdi?
O dağın arkasında başka bir dağ var ve onun arkasında ormanın derinliklerinde bir kaynak var. Oradan su bulabilirsin. Ah.
Dayan lütfen.
Bilmiyorum. Sanırım orası çok uzak.
Ah.
Onu görmezden gel. Senin için kaynağa gideceğiz.
Bunu al. İçine su koyabilirsin.
Harika. Hemen döneceğiz.
Dur. Ciddi değilsin öyle değil mi?
<laughs>
Yoruldum, öldüm, bittim.
Sonunda ikinci dağa çıkabildik.
Hayır, bu üçüncü.
Ha?
Fazla ileri gittik.
Aa!
Ha?
Aa!
Ah, ah! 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 Üstümdeki küçülürse boğulup öleceğim.
Ben de ıslandım. Ha? Ha? Aa, Reyes, şuraya bak su.
Ciddi misin?
Al hepsini iç.
Hala soğuk.
Ha? Aa! Ha?
Çok daha iyiyim.
Hey, seni tanıyorum.
Sen efsanevi Aquos askerisin. Froş!
İhtiyacı olanlara yardım etmeye hazır saf bir kalbin var. Yeni askerlerden biri olmak için gerekenlere sahip olabilirsin.
Ha?
Aa, seni kötü ihtiyar seni.
Sanırım anlamaya başladım. Bu benim sınavım da öyle değil mi?
Hayır, üzgünüm. Gerçek sınavın şimdi başlıyor.
Su mu?
Üstüme biraz sıçradı.
Aa!
Hayır, hayır. Üstümdekini kuru temizlemeye vereceğim.
Aa! Ah! Ah! Ah!
<laughs> Pekala çocuklar, arkadaşınızı bir daha görmek istiyorsanız benim savaşçımı yenmelisiniz.
Ah! Aa!
Bir dakika, sen buradaysan nasıl orada da olabiliyorsun? Aa, iki tane sen var.
Hayır saçmalama Preyas. Benden iki tane olamaz. O muhtemelen bir taklidimdir benim.
Saçı iyi görünüyor.
Evet, kesinlikle. Hadi başlayalım.
Tamam, bu çok eğlenceli olacak. Geçit kartı hazır. Sanırım başka şansım yok. Geçit kartım hazır.
Bence Aquos Varius'la başla.
Tamam. Bakugan savaş! Aquos Varius kalk! Aquos askeri olduğuna göre su özelliği olan bir Bakugan seçmene şaşırmadım doğrusu. Ben de aynını yapacağım. Bakugan savaş! Aquos Limulus kalk!
Bakuganlar hazır.
Bakalım Aquos Siege'i kullan.
Evet, zeki bir seçim. Geçit kartı hazır. Hazır mısın? Henüz hiçbir şey görmedin. Bakugan savaş! Aquos Siege kalk!
400G karşısında 350G.
Bunu değiştirebilirim. Geçit kartı açıl. Enerji alanı.
Aquos Siege'in gücünden 100G Aquos Limulus'a aktarıldı. Aquos Limulus gücü 450G.
Gördün mü Aquos Siege?
Annen hırsızlığın kötü olduğunu öğretmedi mi?
Yetenek kartı etkin. Aquos Javelin.
Aquos Siege, hadi bakalım.
Aa!
Geçit kartları değiştirildi.
Aquos Javelin yan yana olan geçit kartlarını değiştirebiliyor. Güzel değil mi?
Ama benim enerji alım kartımı çaldı.
Seni hırsız.
100G Aquos Limulus'tan Aquos Sige'e geri aktarıldı.
Ve şimdi...
Geçit kartı açıl. Bu Aquastic'in karakter kartı olduğu için gücü iki katına çıkıyor. İnanılmaz. Daha önce öyle bir yetenek kartı hiç görmedim.
Aferin sana benim küçük Maruçom. Sen çok uslu bir çocuksun, öyle değil mi?
Umarım öyleyimdir efendim.
Her neyse, o küçük kukla ihtiyarın söylediklerini yapıyor. Hadi Maruço, sen onları dinleme. O sahtekar gibi değilsin sen.
Aferin sana. Çok uslu bir çocuk.
Bir sonraki raundu da sen kazan.
Evet. Beklentilerini yerine getireceğime söz veriyorum. O zaman
Hadi söyle evlat, beni endişelendiriyorsun.
O Maruço bir sahtekar değil. O Maruço en az benim kadar gerçek.
<laughs> Sen çıldırdın mı? Eğer o gerçek Maruço'ysa sen gerçek Maruço değilsin o zaman.
O başka bir Maruço. Uzun zaman önce vardı ve ben gittiğini sanıyordum.
Maruço tatlım. Öğleden sonra ekonomi öğretmenin gelecek. Lütfen okul biter bitmez eve gel, tamam mı?
Tamam anne, elbette.
Oyun oynamak istediğini biliyorum ama eğitim çok önemlidir.
Bana pas at. <laughs>
Harika.
Diğer çocuklar gibi zamanını oyunla harcayamazsın. Eminim bunu anlıyorsundur. Öyle değil mi Maruço?
Evet baba, anlıyorum.
Biliyorum istemiyorsun ama çok önemli.
Marakuro ailesinin geleceği senin elinde. Sakın unutma tatlım.
Evet, beklentilerinizi yerine getireceğime söz veriyorum. <laughs> Ay, yeter ama yapma. Öyle itaatkar bir şekilde bakma.
<laughs> Moralin mi bozuldu? İtaatkar bir şekilde ailenin tüm beklentilerini yerine getiren ve onları mutlu etmek için elinden geleni yapan eski senin ne sorunu var?
Aa, ha? Demek bu. Sanırım anladım. Benim sınavım geçmişimle barışık olmam, öyle değil mi? Ha? Hmm. O zaman ikinize ne kadar değiştiğimi göstereceğim.
Ha, dostum.
Geçit kartı hazır.
Hey, bir dakika ben.
Eskisi gibi olmadığımı göstereceğim sana. Bakugan savaş!
Aa, yemek yine ağzıma geldi. Kumandaya dokunmayın.
Bakugan savaşçıları devam ediyor. Ha!
Aa!
Rias, Kalk.
Marucho, ne yaptığını sanıyorsun? Bugün kendimi iyi hissetmiyorum. Hı? Ve nedense canım ekşi yemek çekiyor.
Konsantre ol Preyas. Darkus özelliğine dönüşmelisin.
Ha? Senin bugün neyin var Marucho? Normalde olduğu gibi rahat ve eğlenceli değilsin.
Bu maçı kaybedemem. Dalga geçmeyi bırak, tamam mı?
Tamam anladım. Pekala koca adam. Yetenek değişimi. Darkus. Gel bakalım.
Özelliğini değiştirerek yenebileceğini mi düşünüyorsun, öyle mi? Böyle devam edersen asla benim Marucho'ma karşı koyamazsın.
Preyas'ın özelliği ne olursa olsun o her zaman Preyas. O yine de en iyi arkadaşım benim. Preyas asla eski bene karşı yenilmez, tamam mı? O değersiz ve zayıf.
Neden bunu test etmiyoruz?
Geçit kartı açıl. Geri dönüş.
Neler olur? Geri dönüş iyi değil, öyle değil mi? Ah! Hayır, geri dönüş beni Aquos'a geri dönüştürdü ve bu kötü, sadece kötü değil, çok kötü, çok çok kötü. Ah!
Yetenek kartı etkin. Gizli mavi.
Yok oluyorum.
Siege'den Preyas'a 50G aktarıldı.
Ah! Ah! Koca adam düştü. Ah! Ne? Daha öncekinden de kötü hissediyorum.
Üzgünüm Preyas ama hangi taktiği uygulayacağımı anlayıp ona göre hareket et diyor. Ne yapayım?
<laughs> Elbette sonuçta kendine karşı savaşıyorsun. Geçmiş veya gelecek olsun sen aynı kişisin.
Hayır, aynı değilim. Annesi ve babasının söylediği her şeyi yapan kafasız bir çocuk değilim.
Eski senden gerçekten bu kadar nefret ediyor musun?
Evet ediyorum. Ondan nefret ediyorum. Ne kadar çok çalışırsam çalışayım asla yeterli değildi. Ve aileme bunu her söylemeye çalıştığımda tek yapabildiğim gülümsemekti ve sahte, anlamsız bir gülümseme. Ama Bakugan'la karşılaştığım zaman her şey değişti. Savaşçılar ve Preyas'la tanıştığım zaman kendi başıma bir şey öğrendim. O yüzden eski bene karşı asla kaybedemem, tamam mı?
Şapşal çocuk. Arkadaşlarından sadece bunları mı öğrendin?
Üçlü maç yapmak istiyorum.
Hı hı.
Geçit kartı. Hazır. Bakugan savaş. Aqua Siege kalk. Bu sınavı geçmek için elimizden geleni yapmalıyız.
Tamam, ben...
Bakugan savaş. Preyas kalk.
Hey, sana iyi hissetmediğimi söyledim. <clears throat> Peş peşe iki maç yapamam. Buna hazır değilim.
Merak etme. Her şeyi bana bırak sen.
Siege 400G, Preyas 340Y.
Çabuk bana bir yetenek ver.
Tamam, hemen. Yetenek kartı etkin. Su nakaratı. Dur, henüz bitirmedim. Aa.
Diğer tuhaf Marucho'nun yetenek kartı benim Marucho'nunkini etkisiz hale getirdi. Ve bunun anlamı... Başım dertte.
Sakin.
Senin için iyi olmadı.
Preyas! Aa, hayır olamaz. Bunu yapabilirsin.
Ben üzgünüm küçük dostum. Sanırım beklentilerini yerine getiremedim.
Hayır, bu benim suçum. Kendi problemlerimle o kadar meşguldüm ki seninkileri hiç dinlemedim.
Sorun değil Marucho. Yanında maç yapmak bir zevkti. Preyas her zaman Preyas. Bunu söylediğin için teşekkürler ama bu doğruysa Marucho da her zaman Marucho, öyle değil mi?
Ha?
Sen sadece ailenin istediklerini yapmıyordun. Bence o zamanlar aileni mutlu etmek ve seninle gurur duymalarını da istiyordun.
Ha.
Sen cömert bir insansın Marucho. Geçmişte de, şimdi de. Fedakarlıklar yaptığından eminim. Ama senin gülümsemen aileni mutlu ediyordu. O gülücük kesinlikle içten geliyordu. Büyümek ve şimdi olduğun bu şirin insan olabilmek için bu fedakarlıkları yapman gerekiyordu. Hepimizin sevdiği çocuksun. Bu yüzden geçmişini her zaman hatırlamayı unutma, tamam mı? Bunu benim için yap.
<laughs>
İyi, sevindim. Her zaman sevdiğimiz Marucho ol. Hayır. Ha, neler oluyor?
Ha?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Aa.
Demek bu yüzdendi. Demek bu yüzden iyi hissetmiyordum kendimi. Ama şimdi anladım. Canımın ekşi yemekler istemesine hiç şaşırmadım.
Aa, o zaman şimdi daha mı iyisin yani?
Şaka mı yapıyorsun? Harika hissediyorum. Şu anda uçabilirim. 1, 2, 1, 2, oha, 1, 2.
Çok rahatladım doğrusu.
Bu kadar yeter. Bu maçı bitirmeliyiz. Hazır mısın kardeşim?
Kardeş mi?
Beni mi çağırdın kardeşim? Aquos Preyas, Angelo. Hizmetinizdeyim.
Ne?
Buna inanamıyorum.
Evet, aynen öyle. Ben dönüştüğüm zaman çoğalıyorum.
Dönüşüm mü dedin? Dur. Yani sen şimdi...
Aynen öyle. Sınavın eskisini kabullenmekti Marucho. Ve sen bunu yaptığın zaman ben dönüşüp çoğalabildim. Anladın?
Sanırım anladım. Yani sen dönüşüm geçirmiş Preyas'sın.
Ah, <laughs> ah, nasıl unuturum. Çok memnun oldum. Ben Aquos Preyas Angelo. Seninle maç yapmaya hazırım genç efendi.
Ha, evet, ben de memnun oldum.
Ha, bu arada benim özelliğim su ama aynı zamanda ışık özellikli bir Bakugan'ın güçlerine sahibim tabii. Bu arada çok çabuk yoruluyorum ve sık sık mola vermem gerekiyor. Her ikinci pazartesi izin istiyorum. Ve asla camları temizlemem. Lütfen bunu unutmayın efendim.
Aa, tamam. Bunun iyi bir fikir olduğundan emin misin Preyas?
Angelo zamanı geldiğinde gelecek. Ona göster kardeşim.
Evet efendim. Preyas efendim.
Onlara birlikte gösterelim.
Ha?
Ah, çok korktum.
Ha, bu arada üçlü maç kartı etkinleştirildi.
Ne? Bu iyi değil.
Preyas güç artışı 400G.
Kendimi harika hissediyorum. Şu bisepse bakın.
Seni bölmek istemem kardeşciğim ama biraz işimiz var.
Aa, evet.
Preyas ve Angelo toplam güç seviyesi 800G.
Aa! Evet, başardık çocuklar.
Pekala. Demek sonunda ciddi olmaya başladı. Gizli silahı oynama zamanı geldi. Ne yapman gerektiğini biliyorsun. Beni hayal kırıklığına uğratma.
Merak etme, uğratmam. Bakugan, savaş! Froş, kalk!
Bak.
Aa, bu da ne böyle?
Merak etme.
O sadece gerçek görünüşü.
Bırak. Yoksa şimdi üçlü maç geçit kartımı kullanacaksın Bırak. Ne yapacağın çok belli.
Çok zeki olduğunu düşünüyorsun değil mi? Ama hayal kırıklığına uğrayacaksın. Preyas, kalk!
Birisinin nefesi kokuyor.
Geçit kartı açıl. Üçlü maç. Hazır ol Angelo. Bakugan, savaş! Angelo, kalk!
Ben Akos Preyas Diablo. Bizzat karşınızda. Pekala. Hanginiz beni uykumdan uyandırdı?
Aa, bu da kim şimdi? Angelo'ya ne oldu?
Diablo Angelo'nun ikinci kişiliği. Bir Bakugan ücretine iki Bakugan almak gibi.
Elbette, nasıl anlamadım? Şu anda yenmemiz gereken bir rakibimiz var. Bakalım nasıl maç yapıyorsun Diablo?
Şaka mı yapıyorsun? Kurbağayla karşılaşmam için mi uyandırdın? Zaman kaybı. Ona bir tane bundan ve bir tane bundan ve bir sürü bundan vereceğim.
Hey, Diablo'nun güç seviyesi 400G ise...
Preyas ve Diablo toplam güç seviyesi 800G. Froş güç seviyesi 500G.
Tamam, onu çok rahat yenebiliriz.
Dereyi görmeden paçaları sıvamam.
Yetenek kartı, etkin, Aqua hortumu.
Ne demek istediğimi anladın mı?
Froş güç artışı 200G. Preyas ve Diablo güç düşüşü 100G.
Çok üzgünüm ama su kasırgam sizi şimdi yutup yenecek.
Ama bu olamaz.
Orada öylece durma. Çapraz bağlantı yetenek kartını kullan.
Çapraz bağlantı yetenek mi?
Nova özellikle güçlerim de var. Kardeşim Darkus olabiliyorsa Nova ve Darkus çapraz bağlantısını kullanabilirsin. Eğer anlamadıysan başka bir şey yap. Yoksa çok sinirleneceğim.
Tamam, özür dilerim.
Hadi bakalım. Aa! Darkus özellik değişimi. Ça ça ça.
Yetenek kartı etkin. Nova Darkus çapraz bağlantı.
Preyas ve Diablo toplam güç seviyesi 800G'ye çıktı.
Ah, bu iyi değil.
Pekala, hadi çocuklar.
Aa!
Heh, bana da bırak.
Hayır.
Hoşça kal kurbağacık.
Hoşça kal kurbağa.
Evet.
Burada işimiz.
Bitti.
Pekala, ne düşünüyorsun Marucho?
Yarın bile kendine gelemeyecek.
Sana yardım etmek gerçekten çok güzeldi.
Ha? Hey, bekle. Ne? Sana karşı böyle davrandığım için üzgünüm. Preyas sayesinde artık daha iyi anlıyorum. Bundan sonra eskiden olduğum insanla gurur duyacağıma söz veriyorum, tamam mı? Teşekkür ederim. Ve bana kızmadıysan arkadaş olursak çok sevinirim. Aa!
Aferin evlat, aferin sana.
Aa!
Maçı aldın ve sınavı geçtin.
Teşekkür ederim Froş.
Şimdi seni arkadaşlarının yanına göndereceğim yeni Aquos askerim.
Aa, hoşça kal.
Güneşin batmadığı bir şehre gönderildi. Çamaşırlar asılmış, tramvaylar hareket halinde. Ve Hatadom Kulesi'nin inşaatı sürüyor. Ama burada yaşayan insan yok. Issız ve terk edilmiş bir şehir. Bir kız gelir ve Shun'la maç yapmak istediğini söyler. Asla batmayan güneş. Sadece bir illüzyon mu? Başka bir şey mi? Bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünde gün batımı ağlıyor mu? Uyan Shun, bu dünyaya ait değilsin.